Hemen. Ee, diğer bir soruya geçiyorum. Bu soruda aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Diğer bir sorumuz hemen. Bakın ne demiş? Yatay düzlemde duran beş kilogram kütleli cisme elli Newton'luk kuvvet şekildeki gibi uygulandığında cisim ok yönünde hareket etmektedir. Cisimle yer arasında kinetik sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olduğuna göre cismin ivmesi nedir? Ha, bakın güzel bir soru. Şimdi kuvvetimiz elli Newton arkadaşlar. Kuvveti yine ben ne yapıyorum? Bileşenlerine ayırıyorum. Bileşenlerine ayırırsam bakın öncelikle tekrar söylüyorum. Açılı bir kuvvet varsa ilk yapacağımız işlem açılı kuvveti bileşenlerine ayırmak. Hemen arkadaşlar elli Newton bileşenlerine ayırıyorum. X bileşeni ve Y bileşeni. Yine otuz yedi derece olduğu için aklıma ne gelecek? üç, dört, beş üçgeni gelecek. Ee, burada arkadaşlar elli Newton beşin kaç katı? beş çarpı on. Burada otuz yedinin karşısı arkadaşlar üçün kaç katı? on katı otuz Newton olur. Şurası da elli üçün karşısı. Burası da dördün, e, on katı kırk Newton olur.